Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'da yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda yine alışık olduğumuz gibi kutu açacağız. En son en sonki güncellemede Brawl Pass geldi. Brawl Pass'ta ne oluyor? Buradan artık önceki gibi küçük kutu sürekli biriktiremiyorsunuz. Böyle seviye seviye atlıyorsunuz. Seviye atlamak için dört yüz tane jeton biriktirmeniz lazım. Şu an kaç günü var? Mesela bak kırk sekiz günü kalmış bu sezonun bitmesine. altmışa kadar gidiyorsunuz. Bir de Brawl Pass etkinleştirdiğiniz zaman üsttekiler geliyor. Şu an bende etkin değil. Belki etkinleştirebilirim ileriki videolarda. Şu an sadece ücretsiz olanları açacağım. Bakalım şansımıza neler çıkacak. İlk ikisini açmıştım. Şimdi bir devamını açalım. üç yazdı. Bir şey çıkmadı bundan. on elmas. Çok iyi. Tamam. Bunun şey geliyor ya. Bildiğiniz puan geliyor sadece. Zaten şampiyonların seviyesi düşük olduğu için bana puan da lazım. Evet, jeton çıktı. Aksesuar çıktı pardon. Jeton neydi? Ee, Poco'nun aksesuarı geldi. Bu iyileştirme yapıyor. Güzel oldu. elli altı. İyi. Bir tane aksesuar açtık. Biliyorsunuz aksesuarlar falan çok önemli oyunda. Evet, büyük kutu. Bir şey çıkmadı ya. Neyse. Ay iyi iyi. Jeton katlayıcı verdi. Çok iyi. Aa, bunu kime verelim? Emze mi versem? Emze vereceğim ya. Emzi yükseltelim. Tamam. Emze verdik. B'yi de yükseltebiliriz artık.
Kaç? üç. üç kutu kaldı. Fazla bir şey çıkmadı ya. Zaten şampiyon çıkmayacaktı. Geçen videoda bir tane daha çıkardık. Peş peşe üç şampiyon çıktı. Biraz şu anlık şampiyon çıkmaz. Biraz zaman geçmesi lazım. Aynen. Hop, iki yüz daha. dört yüz tane jeton katlayıcı geldi. Bak gördünüz mü? Şu an şimdi bize ne çıktı? Bir tane aksesuar çıktı sadece.
Musical mayhem.
Poco'ya. Şimdi bir tane bir de bir de oyun atalım. Sıcak bölge geldi. Yeni etkinlik. Gördünüz mü? Oynadınız mı? Bilmiyorum. Oynadıysanız nasıl, güzel mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi bir, bir iki oyun sıcak bölge oynayıp bitireceğim.
Let's go explore.
Brawl Pass'ı beğendiniz mi arkadaşlar? Hadi be, öldük konuşurken. Biliyorsunuz Brawl Pass geldi.
Discover.
İyi özellikleri var, kötü özellikleri de var. Aa, çok dönüyor. Sağ sol yapıyor. Gel abi tamam. Hadi be. Neyse. Arkadaşlar Brawl Pass aslında güzel oldu ya.
Fascinating biosphere.
Ama biraz bence fazla elmas istiyor. yüz yetmiş elmas biraz çok gibi. Güzel oynayamıyorum bu oyunu ya.
Be cool.
Neyse. Sağ sol yapıyorlar ya, dikkatim dağılıyor. Hadi be. Fena yapıştırdı.
Fascinating biosphere.
Ya of. Çok fena vuruyor. Neyse. Kaybettik. Neyse bir şey olmaz. Bir oyun daha atalım.
Let's see what's buzzing.
Yine sıcak bölge mi oynayalım? Ha, şeyimiz gelmiş. Power Prime, Power Prime maçlarımız gelmiş. Bunu oynamak için on seviye bir şampiyonunuz olması lazım. on seviye değil de şeyin olması lazım. Yıldız gücünün. Şimdi girelim. Harita nasılmış? Tamam. Tamam, bir tane de bundan oynayalım. üç hakkım var. Buna göre puan biriktiriyorsunuz. İşte kupa kazanıyorsunuz oynadıkça bundan. Ona göre bir şey veriyor size. Oyun bittikten sonra. Sezonu var bunun. O bittikten sonra ödül kazanıyorsunuz.
Mister Bat says hi.
Tamam, ikisini indirdim. Neyse kaçtı. Birazdan şimdi yükselme uçacak. Güzel bir beni sıkıştıracaklar ya. Üf. Neyse, o şeyin zıplama hakkı, üç tane kullanma hakkı var, bitiyor neredeyse. Ha, şimdi geldim. Bakalım ne yapacak.
Hey, show some respect.
Uf, bizim adamlar nerede ya hiç? Hiçbir şey yapmıyorlar.
Somebody order a knuckle sandwich.
Oğlum oynasanıza biraz. Oyun bitti.
Double trouble.
Ha şöyle. Tamam, bana vur, bana vur. Biraz da siz gelin ya. Hep biz mi geleceğiz bak. Hadi gel bakayım koçum, gel. Hop. Hadi evine. Ha senin ben. Hadi. Neyse. Bunlar benden hani biraz zor oldu. Hop. Güle güle. Ölüyordu var son anda. Ultisini bastı, ölmüştük. Neyse, güzel oynadım.
You, Mister Bat. Somebody order a knuckle sandwich.
Evet arkadaşlar. İki oyun yeter ya. Fazla uzatmayalım videoyu. Sizi de sıkmayalım. Bugün ne yaptık bu videoda? Biraz kutu açtık. on sekiz tane.
Bakayım kaç elmasım var? yetmiş beş. Belki Brawl Pass açabilirim. Kaç? yüz altmış elmas diyor. Paket neymiş? altı kademe. Kademeye gerek yok ya. Zaten yükseltiyorsun. Onu almak saçma olur. yüz yetmiş şey yeter bize. Tamam. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.